Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Alize şalla karşınızdayım. Hardal sarısı bir ipim, simli bir ip. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa ipimizin renk numarası 02 numara. 02 numara ipimin renk numarası hanımlar. Tığım 4 numara, 1.60 milim tığ kullanıyorum. Şöyle lastiğimi ördüm. Kısaca lastiğimi nasıl ördüm onu da sizinle paylaşacağım. 11 tane zincir çektim. Üzerine 10 tane sık iğne ördüm. 10 tane sık iğneden sonra bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle dik değil, arka kanadına batıyorum. Sık iğne. Tek tek sık iğnelerimizin arka kanadına batıp sık iğne örüyoruz hanımlar. Siz daha geniş bir lastik istiyorsanız daha fazla zincir çekip üzerine daha fazla sık iğne örerseniz daha geniş bir lastik elde etmiş olursunuz hanımlar. Dönüş için tekrar bir lastik ve dönüyoruz. Arka kanatlarına batıp gidip geliyoruz. Ben şimdi dönmeyeceğim, modelimi kuracağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 1, 2 kere doluyorum. Bakın hemen önümdeki sık iğnenin içine batıyorum. 2, 2 kapatıyorum, kapatmıyorum. 1, 2 kere doladım, bir sonraki sık iğne battım. 1, 2. Şöyle üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir çektim, ipimi iki kere doluyorum. Bir tane boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir, iki kere doluyorum, bir tane boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan, bir zincir, iki kere doluyorum. Bir tane boş bırakıyorum, ikinci sık iğneme batıyorum. 1, 2 kere doladım, aynı yere batıyorum. 2, 2 kere doladım, aynı yere batıyorum. 3, 2 kere doladım, aynı yere batıyorum. 4, 2 kere doluyorum, aynı yere batıyorum. Şöyle 5 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir çektim, iki kere doluyoruz. Bir tane boş bırakıyorum, ikinci sıraya şöyle batıyorum, trabzan. Bir zincir, iki kere doluyorum, bir tane boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir, iki kere doluyorum. Bir tane boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle 1, 2 ördüm, kapatmıyorum. İki kere doluyorum, bir sonrakine batıyorum. Hemen yandaki sık iğneye batıyorum. 1, 2. 2 kere doladım, bir sonrakine battım.
1 2 3. Bir sonrakine batıyorum. 4. Bir sonrakine battım. Şöyle 5 tane trabzan. 5 tane trabzan örüyorum. Hepsini bir kapatıyorum. Bir zincir çektim, iki kere doladım, bir tane boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir, iki kere doluyorum, bir tane boş, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir, iki kere doluyorum. Bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan. İki kere doladım, aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle trabzan. İki kere doluyorum, aynı yere batıyorum. İki kere doladım, aynı yere battım. 5 tane trabzan hanımlar. Aynı yere 5 sefer batıyoruz. Bir zincir, iki kere doluyorum. Bir tane boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir, iki kere doladım, bir tane boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir, iki kere doluyorum. Bir tane boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle kapatmıyorum. İki kere doladım, hemen yandakine batıyorum. 2 2 kere doladım. Hemen bir sonrakine battım. 3, bir sonrakine batıyorum. 4, bir sonrakine battım. Şöyle 5 tane trabzan. Hepsini bir kapatıyorum. Bir zincir, iki kere doluyorum. Bir tane boş bırakıyoruz. İkinciye batıyorum. Şöyle trabzan. Arada bir zincir, iki kere doluyorum. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Bir zincir, iki kere doluyorum. Birinci değil, ikinciye batıyorum. Şöyle bir, iki kere doladım. Aynı yere batıyorum. 2, 3, 4, 5. Bu şekilde sıramızı arada iki tane trabzanımızı yapıyoruz ve modellerimizi uyguluyoruz. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz bu şekilde. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Modelimi yaptım. Beşli trabzanımı bir zincir, iki kere doluyorum. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Bir zincir, bir boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. İki kere doluyoruz.
Bir zincir, iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum. Şöyle bir, iki kere doluyorum, bir sonrakine batıyorum, kapatmıyorum hanımlar. Burası kenar, ikisini bir kapatıyorum. Burada da aynı şekilde 3 tane yapmıştık. Yerimiz olmadığı için 2 tane yaptık. Bir zincir çekip dönüyorum. Sık iğnemin tepesine batıyorum. Şöyle trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne. Zincirin altından giriyorum. Sık iğne. Bir tane sık iğne. Trabzanın tepesine bir sık iğne. Zincirin altından girdim, bir sık iğne. Trabzanın tepesine bir sık iğne. Zincirin içine sık iğne. Burada beşli trabzanlarımız var. İçine giriyorum. 1 2 3 4 5. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. Trabzanın tepesine batıyorum, sık iğne. Zincirin altından sık iğne. Trabzanın tepesine sık iğne. Sık iğne. Burada topladığımız trabzanın tepesine batıyorum, sık iğne. Zincirin içine batıyorum, sık iğne. Trabzanın tepesine sık iğne. Trabzanların tepesine 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Tepe kısmına batıyorum, bir sık iğne. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Topladığımız trabzanın tepesine battım, sık iğne. Buradaki zincirin içine de battım. Şöyle bir sık iğne, 1 2 3 4 5 zincir ve dönüyorum. İpimi iki kere doluyorum. Şöyle Sık iğnemin içine batıyorum. 1 2 kere doladım, yanındakine battım. Şöyle 2 trabzan, hepsini bir kapattım. Altta yaptığımız uygulamanın aynısını burada uyguluyoruz. Bir zincir, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle sık iğne. Bir zincir, iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Trabzan, pardon, sık iğne değil. Buradaki zincirdeki sık iğneyi atmıyoruz hanımlar. Tepeye sadece bir veya da atalım. Şöyle 1 2 3 4 5 zincir, iki kere dolayıp şöyle bir tane boş bırakalım, ikinciye batalım. Ben yandakine battım bu şekilde. Bir zincir, iki kere doladım, bir tane boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan, bir zincir, iki kere doladım, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir, iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye tam ortaya geliyor hanımlar. Şöyle trabzan, iki kere doladım. 5 tane trabzanımız var. Ortadaki trabzanın tepesine geliyor hanımlar. İki kere doladım. Aynı yere batıyoruz. Şöyle 5 tane trabzan. 1 2 3 4 5. Bir zincir, iki kere doluyorum. Bir tane boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir, iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan, bir zincir, iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Bir kapatmıyorum. Yandakine battım. 2. Bakın üçüncü tam tepeye geliyor. 3 4 yandakine battım. 5. Hepsini bir.
Hepsini bir kapatıyoruz. Bir zincir iki kere doluyorum. Bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum şöyle. Trabzan bir zincir iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Trabzan bir zincir iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Tam orta kısmına geliyor hanımlar. Şöyle trabzan bir, aynı yere batıyorum. 2 3 4 5. Bir zincir iki kere doluyorum, bir tane boş bırakıyorum sık iğneme, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan bir zincir iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan bir zincir iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle bir kapatmıyorum, bir sonrakine battım. 2. Bakın üçüncü tam modelimizin tepesine geliyor. Şu tepeye battığımız sık iğnenin içine batıyoruz. 4 ve 5. Modelimiz iki sıradan oluşuyor hanımlar. Gerçekten çok güzel, çok şık ve zarif bir model hanımlar. İki sırada bir kendini tekrarlıyor. Bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan. İki kere doladım, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Trabzan bir zincir arada, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Trabzan bir zincir, iki kere doluyorum, bir ikinciye tam ortaya batıyorum. Trabzan bir, aynı yere batıyorum, 2, aynı yere batıyorum, 3, 4, 5. Bu şekilde ilerliyoruz. Sıramızı sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, son modelimizi de ördük. Bir zincir iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. İkinci sık iğneme trabzan bir zincir, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan bir zincir, ipimi doladım, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Bir kapatmıyorum. 2, şöyle kenara batmak istiyorum hanımlar. Bir zincir çekip dönmüştük. 3, hepsini bir kapatıyorum. Bir zincir çekip şöyle dönüyoruz.
Tepeye batıyorum, sık iğne. Zincirin içinden geçtim, sık iğne. Trabzanın tepesine sık iğne. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. Trabzanlarımın tepesine tek tek 1 2 3 4 5 zincirin altından girdim, sık iğne. Trabzanın tepesine sık iğne. Zincirin altından sık iğne. Bakın buradaki modelimizin tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Buraya yine ortadaki zaten trabzanımız geliyor. Zincirin altından sık iğne. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle modelimi göstereyim. Sıramı tamamladım, sık iğne sırasını. Şimdi yine 1 2 3 4 5 zincir ve dönüyorum. İki kere doluyorum, bir tane boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Aynı şekilde bir kapatmıyorum. Hemen yandakine batıyorum. Şöyle iki tane trabzan, hepsini bir kapattım, bir zincir. İki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Trabzan, bir zincir, iki kere doladım, bir boş bırakıyorum, ikinciye. Şöyle trabzan, bir zincir, iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye. Bakın ortadaki üçüncünün tepesine geliyor. Trabzan. Dediğim gibi modelim iki sırada bir kendini tekrarlıyor hanımlar. Şöyle 3 4 5 bir zincir, iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan, bir zincir, iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum, trabzan, bir zincir, iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan, kapatmıyorum. İki kere doladım, hemen yandaki sık iğnenin tepesine battım, kapatmadım. Bakın üçüncü trabzanımız tam modelimizin tepesine denk geliyor. Şöyle 5 tane trabzan, hepsini bir kapatıyorum. Bir zincir, iki kere doluyorum, bir boş bırakıyorum, ikinciye. Ve bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz hanımlar. Ben biraz modelimi öreyim, tam ortaya çıksın, son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok zarif, çok şık, çok kolay da çok da hızlı ilerleyebilen bir model. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz. Çantalarda kullanabilirsiniz hanımlar. Şöyle bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Bu modelimizin arka yüzü. Bu da modelimizin ön yüzü.
Bu da benim bal torunumun bana getirdiği şöyle gülüm, alakasız olduğunu biliyorum. Sizinle paylaşmak istedim. Şöyle torunum anneannesine şöyle gül getirmişti. Biraz solmuş, kurumuş. Geç çekim yaptığım için şöyle kaç gün önce getirmişti. Onu da şöyle göstermek istedim. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.